Sen hiç her şeyi bırak, gel abine bir günaydın öpücüğü ver.
Ya git oğlum hadi ya. Ya gitsene.
<laughs> Hadi videoya sen girsene.
Oğlum ben giremem. Sen eşek misin?
Ben sana gireyim.
Ben sana gireyim.
Bak. Aa! Selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Ama görüyorsunuz ikimiz de uykusuzuz, gözlerimizden uyku akıyor. Çünkü bu gece bir horluyordu ki uyuyamadım.
Ses kaydı var bende.
Diyarbakır'dan geldi. Bir gün bana misafir <laughs> olacaktı. Gece üçe kadar dışarıda takılmak zorunda kaldık. Sonra geldik eve. Evde de uyuyamadım bunun yüzünden. Her şey birbirine girdi ama güzel bir video ile karşınızdayız. Uzun zamandır Kadir'i de görmüyorsunuz. Kadir'in gelmesi şerefine.
Ses kaydını almamış.
Kadir'in gelmesi şerefine. Bu videoya çok güzel bir like sayısı bek. Oğlum sen neredesin lan? Kırto.
Oğlum sen pancar motoru gibi horluysan benim üstüme atma. Senin sesini aldım.
Ben sana diyorum ki sen neredesin?
Telefon gürültü engelleme var.
Sen neredesin?
Konu, hmm, ebeden ama konuyu değiştirme. Telefona gürültü engelleme var amına koyayım, sesi almamış.
Yalan atıyor ya.
Kur'an-ı Kerim. Oğlum ben bu sen şaka maka çok horluysan ha.
O zaman ben sana hemen bir gaza getireyim. Arkadaşlar hesap karşınızda on numara bir hesap. Tabii ki bu hesabın asıl olayı şu: doksan beş buçuk koleksiyona yakın. doksan beş buçuk koleksiyon. Ve bu hesabın en büyük özelliği hesabın içerisinde gördüğünüz gibi üç yüz altmış üç tane materyal var. Yeter mi?
Oha.
Yeter mi?
Yeter oğlum bence de yani.
Yetmez, yetmez.
Niye yetmezsin?
Daha biz bu hesaba muhtemelen birazdan materyal kasma taktiğiyle birlikte bir otuz tane falan bir materyal alırız diye düşünüyorum. Birazdan ekstra olarak şuradaki Fortune'da, burada Fortune'da elimizde bir milyona yakın bir milyona yakın biz bir gider kahvaltı yapar geliriz.
Oho, bunu bekleyeceğiz oğlum. Tam onu diyecektim ha.
Ha, halledeceğiz.
Aynen.
bir milyona yakın bir gümüş parçacık var. Bunlarla birlikte de buradan materyal destansı amblem kastıktan sonra artık buradaki laboratuvarda yüz doksan iki tane olan silahların en güzellerini artık destansı hale getirip bu hesabı doksan altı koleksiyon yapma amacındayız inşallah.
İnşallah amin.
Kado da bugün geldi. Dediğim gibi Kadir'in şerefine güzel bir like atarsanız, abone değilseniz abone olursanız bir bir milyon az kaldı ya.
Kaç olduk?
altı yüz yetmiş bin. Yani bir milyona doğru gidiyoruz. Sizlerden de en ufak bir abonelik, bir like bile bizi çok büyük etkiler. Haberiniz olsun. Hızlı bir şekilde ben sizleri bekletmeden şurada birkaç tane fortune çevirmek istiyorum. Mevzumuz şu. Buradan al servet işle. Buradan al servet işle. Bunu dokuz yüz binden iki yüz bine kadar getireceğiz. Burası muhtemelen bir beş altı milyona yakın bir servet puanı yapacak. Bununla birlikte de gideceğiz artık biz buradaki şunları tek tek işte alacağız. Bunları bir alalım birkaç tane, artık materyal kısmına geçelim. Bekle.
Bu nedir? Memo veriyor oğlum.
Yo yo şimdi değil. Şimdi aşamaları geçiyoruz. Aşamalardan sonra Artık bize full şey vermeye başlayacak.
Ne verecek?
Destansı amblem, materyal.
E ya vermese?
Bak ve şu an bunları vermeye başladı.
Ha.
iki binde bir bize mesela iki tane şey, anladın mı?
Haydi.
Böyle böyle biz bunları kasacağız beyler. Kastıktan sonra karşınıza geleceğiz. Bakalım yedi yüz bin tane gümüş parçacıktan kaç servet puanı, o servet puanından da kaç tane materyal kasmış olacağız.
Ne yedi yüz bini? Cahil olabilir. dokuz yüz yetmiş iki bin.
Hepsini iki yüz bin bırakacağız ne olur ne olmaz diye.
Ha.
Aynen öyle. O zaman biz serisinden şunları bir halledelim. Gelelim, muhtemelen yarım saat kırk beş dakika falan sürecek. Biz de o sıra kahvaltı mahvaltı yaparız. Birazdan buradayız. Beyler aradan yaklaşık bir saat bir buçuk saat falan geçti. Hatta biz dışarı çıktık, yemek yedik, üstümüzü falan filan değiştik. Ve hala altı yüz seksen yedi bin servet var. Artık dedim dur yeter. Daha fazla açmayacağım. Envanter kısmına geldim. Buraya tıkladığımda burada iki yüz otuz bir tane, yani toplamda yirmi üç tane materyal daha kasmışız.
Oğlum biz iki saat yirmi üç tane materyal için bekledik. Bir eşek.
Evet öyle bir şey oldu. yetmiş dokuz tane destansı amblem kasmışız. Toplamda yüz otuz üç tane oldu. Şimdi üç yüz seksen altı tane materyalimiz var. Biz bunu istesek dört yüz yapardık. Gümüş parçacıkları harcardık. Biraz daha zaman kaybı falan ama hiç gerek yok. Hızlı bir şekilde öncelikle bu hesabı doksan altı seviye koleksiyon yapmamız lazım. Bunun için de en iyi puan verenlerden birisi silah kısmı Kado.
Hiç. Bu hesap kimindir?
Bu hesap biz de birileriyiz.
Benimdir.
Biz de kendimize göre birileriyiz. Şimdi evet, buralardan öncelikle benim amacım ölüm duyurusuna kadar gelmiş sonra durmuş silahları.
Oğlum yüz doksan iki tane silah nedir Memo?
Ben yani gidip de bakmadım hangisini yükselteyim yükseltmeyeyim bakmadım. Burada tek tek bakacağız. Ölüm duyurusu olanları önce bir son görünüşe çekelim diyorum ben. Tamam mı? Ama hiç ölüm duyurusu yok ki. Adam adam hepsini fullemiş ki zaten.
Oğlum her şey fulldir.
Ha bu ne? Son görünüş değil mesela.
Bir önümü açayım Allah için.
Bu, bu bize güzel bir puan verecek. Yani boş kullanılmayacak bir skin ama bize puan vereceği için vur gitsin bunu.
Memo bu ne işe yarıyor?
Bu bir bokum değil. Sen direkt oradan son görünüş yap.
Bu ne?
Kaç puan verdi? Artı yirmi iki.
Haydi doksan altı oldum oğlum.
Güzel. Güzel. Mesela böyle ölüm duyuruları bence biz bir son görünüşe kadar getirelim. Çünkü bunlar bize seviyeleri ileride olduğu için daha fazla puan verecek. Anladın mı mantığı?
Okey.
Okey nedir oğlum, sen Diyarbakırlısın, kendine gel.
Ne oğlum Diyarbakır'a okey diye mi?
Hırrık.
Ne, ne diyorsun yani sen?
Yo yo ben bir şey demiyorum, sakin ol. Ölüm duyurusu, bunu da bence son görünüş yapalım.
Bırak hadi çek.
Artı puan versin.
Hadi çek.
Yap bunu da, yap bunu da.
Kalbe bassam ne oluyor?
Basma, niye kalbe basıyorsun? Eşek misin sen? Artı yirmi iki daha.
Kaç oldu? Haydi oğlum bu nedir ama?
İyi iyi, güzel gidiyor şu an. Güzel gidiyor. Önce bir ölüm duyuruları bir yükseltelim. Ondan sonra sıfırdan silahları yükselteceğiz.
Aha aha bak bunu yap bunu yap.
Baba bunlar kaç verecek ki? Bunları boş ver. Önemli olan destansılara falan filan biraz kayacağım.
Sen de niye al
Materyalleri burada yemeyelim, küfür yeriz çünkü. Mesela bu Scarlet ne oluyor? Bok gibi ya.
Daha pok gibi.
Bunları yükseltmeye de hiç gerek yok. Ama mecbur biz bayağı bir silah fullleyeceğiz. Bu A V M nasıl mesela? Oo, bu A V M güzel.
Yama sandığına gidelim, yama sandığına.
Bu A V M güzel.
Pok gibidir ama ne güzel oğlum geç hadi lo.
Bu bok gibi ya. Tamam, bunu da geçtim. Bunu da geçtim.
Ha gel orada in aşağı in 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 in.
Ne?
Buna bas.
Bu full zaten.
Fullmüş.
O zaman şöyle yapalım. Bu A K M güzel. Hatta bunun daha güzel bir A K M. Oğlum ben hangisini yükselteceğim? Ben şu an Ne oldu lan?
Oğlum sen özürlü olmuşsan konuşmayı bilmiyorsun bir kere.
Biz neyi yükselteceğiz oğlum? Bu A K M nasıl? Ölüm duyurusu, son görünüş. Lan bunun vurma efekti yok ki.
Oğlum bu güzeldir ya.
Vurma efekti yok ki.
Ya ne vurma efekti boş ver oğlum.
Yapmam. Yok. İleride bak, yukarıda bir yerlerde bir tane daha var.
Aa bunlar bunlar bunlar.
Bekle bir dakika. Ben önce bir yavaş yavaş bir ilerleyeceğim. Nerede benim o sevdiğim A K M? Ay şunu yükseltek ama.
Ha sen bunu çok sevdin.
Ben bunu çok seviyorum. Bunu direkt yükselteceğim. Artı on beş. Buradan artı on beş daha. Buradan artı on beş daha.
Şimdi mi doksan altı yoksa ne oluyor?
doksan altı koleksiyonu yirmi iki oldu. Buradan ne veriyor? otuz verdi. Yağma sandığını alalım mı?
Al al tabi oğlum fulle oğlum bu kadar yapmışsın.
Yağma sandığını da alıyorum. Artı otuz daha. Zafer anı.
Oyunu al oğlum her şeyi yapmışsın oyunu da yap.
Bunu da yaptım lan. Artı yetmiş beş.
Ben sana ne dedim?
Oha!
Ben sana ne dedim?
Çok iyi lan. Bunu fullledik. Bu M dördümüz de fullendi. Başka? Ya ben bir tane şey görmüştüm kanka videodan önce. Araştırma yaparken yaparken A K gördüm burada. Nerede o A K?
Aa o değil mi?
Bunu da fullüyorum.
Fulle fulle.
Bunu da fullüyorum.
Ve ben fulleyim Allah için ver.
Tamam, bunu sen fulle. Arkadaşlar böyle böyle silahların hepsini fullleyeceğiz. Gittiği gideceği yere kadar. üç yüz kaçtı? doksan tane materyal vardı.
Oğlum bu altı on beş yeri bu nedir oğlum dalga geçeyim sana.
Birazdan birazdan artı yirmi iki.
yirmi iki
Zafer anında artı yetmiş beş veriyormuş.
altı otuz
Otez artı otez.
altı otuz da
Bir tane daha artı yetmiş beş.
yetmiş beş koymuşum P U B G'ye sesi çıkarma.
Mumya M dördümüz de fullendi. Ya ben şu A K'yi artık bulabilir miyim?
Memo bu nedir Memo in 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 in.
Ney?
Bu nedir?
Bu budur.
Yani bu nedir?
Paladır.
Yani bunu ne için getirmişler oyuna?
<laughs> Sen ne zamandır oyuna girmiyorsun?
Ya bu akıl mantık işidir. Ay ya çoktan da girmiyor bu.
Ha gir. Tamam. Aa bu bu bu. Bak vurma efekti var ya, mükemmel. Ben direkt bu A K'yi de yağma sandığına kadar getireceğim. Artı on beş, artı on beş böyle böyle gidiyor. Acaba olur muyuz ya Kado doksan altı?
Oğlum özür dilerim materyal bitti.
Nereye bitti oğlum? Hala iki yüz doksan tane materyal var.
Ha oğlum kesenin ağzını açmışsan.
Baba bundan sonra böyle.
Seni öldüreyim.
<laughs> Hayır hayır.
Ha.
on tane daha materyal verip artı yetmiş beş daha aldım. Ya zor gibi, birazcık zorlayacak gibi bizi ama A K'yi de fullledik. Şimdi bu hesabın sahibinin A V M'yi çok sevdiğini söyleyebilirim. O yüzden buradaki A V M'lere bir göz atalım mı Kado? A V M yükseltelim biraz. Bu A V M nasıl?
Oğlum ben bu hesap bana hiç yabancı gelmiyor.
Kötü. Başka hangi A V M var?
Bilmem oğlum ibne olabilir. Bu hesap bana hiç yabancı gelmiyor. Kimin hesabıdır?
Bu, bu A V M nasıl? Vurma efekti yok.
Oğlum pok gibi lan yağma sandığını görmedin bunu hatırlamıyorsun.
Bu bu fullenmiş zaten ya.
Hayır bak full zaten.
Başka A V M.
Bilmiyorum ben hepsini full ya.
Bu da fullenmiş. Başka da A V M. Bu M yirmi dört güzel ama. Bu M yirmi dördün vurma efekti falan filan çok iyi.
Olabilir.
Bu M yirmi dördü yükseltebiliriz çünkü bu hesabın vurma efektli M yirmi dördü yok diye biliyorum. Bekle bir bakalım.
Sanki vardı.
Vurma efektli.
Evet.
Ha, bu vurma efektli. yedi seviye zaten. Şimdi burada buz Uzi Var. dört seviyeye kadar yükseltilmiş. Bunu da hızlı bir şekilde yükseltelim. Artı otuz. Buradan bir artı otuz daha. Zafer anından da artık bize artı yetmiş beşi çaktı.
Aa, şimdi oğlum biz bile mantıklı bir şey yapsak aslında bile materyal az olan silahlara zafer anlıyor olamı.
Ama işte destansı olan artı yetmiş beş veriyor.
Ha.
Diğerleri ona göre puan veriyor. Öyle düşün.
E bak öyle mesela destansılara bak, sende de beyin yok ma.
Bakıyoruz ya mesela Scarlet'imiz var burada bir tane.
E bu ne neresi destansıydı?
Bunun kalpli malp. Oğlum bu yağma san şey son görünüşte destansı oluyor.
Allah'ın o.
Tabii canım. Hatta bu Scarlet'i nasıl, bunu yükseltek mi ya?
Bu hesabın sahibi karıdır.
Gari değil bu hesabın sahibi.
Tamam.
Q B S'i boş ver. Burada bir A K M var. Şu anlık gerek yok. Arkadaşlar biz hangi silahı fullleyeceğimize şu an karar veremedik. Bu destansı oluyor muydu ya? Bu vurma efektli M on altı.
Aa. E benim yağma sandığı da var. Büyük ihtimalle onu.
Yağma sandığı da var. Evet evet evet. Biz bunu da yükseltelim bence.
Yükselt hemen. Hemen yükselt.
Ya şu an için zaten hesaptaki en önemli şeyler full. Tamam mı? Bizim burada yapmamız gereken şey bu hesabı doksan altıya doğru götürmek. Artı on beş, artı yirmi iki. Son görünüşünü de aldım.
Artı otur.
Artı otuz, artı
Artı otur. Sen eşeksen. Daha destansı oldu.
artı yetmiş beş vermedi ama artı otuz verdi.
Ben sana ne dedim? Özür diye valla bile. Sen ne yok yok destansı olsa oluyor. En çeken oğlum hemen.
Ama, ama bu M on altı şöyle bir şey var. Zaten önceden çok nadirdi ya.
Bu ne oluyor?
Ben seviyorum bunu. O yüzden yükseltmekte bir sorun görmedim. Şimdi bakalım. Bakalım. Bir devam et.
İnemiyor aşağı.
Bir geç bakayım hangilerini yükseltebiliriz.
Bu Bu.
Bunlar full zaten. Göçebe de full.
Abi adamın canı sıkılmış, her şeyi fullemiş.
Her şeyi fulllemiş bu hesap ya. doksan altı koleksiyon yapmamız lazım.
Zenginlik hoştur babam. Zenginlik hoştur.
Bu da full. Bu da full. He, yağma sandığı zafer anı artı yetmiş beş veriyor. Bizim zafer anlı silahları basmamız lazım.
Sen işi tokatlayan. Şimdi bilem bir tane zafer anlı silah.
Buralar eski eski. Devam et, devam et, devam et.
İnemirim.
Devam et, devam et, devam et. Yenilere doğru gelmen lazım. Ha buralar bak mesela in aşağıya.
Yenilere en iyisi oluyor.
Şurada bir M dört var ya. Bu mesela yağma sandıklı. Zafer anı da var. Artı yetmiş beş verecek.
Tamam dur.
Dur.
İyidir. Çıkarma.
Geçti artık.
<laughs> Oğlum ben ya artı yetmiş beş ise utanıyorsan.
Bunu da fullleyelim. Bunu da fullleyelim. Artı yetmiş beş verecek zaten zafer anında.
Yok niye dur dedin o zaman? Hadi.
Hayır, bunu yükseltelim mi yükseltmeyelim mi onu düşündüm ben.
Yükselttik işte oğlum. Sabahtan kafana göre yükselttiysen biraz da ben kafama göre yükselttim.
Neyse bu hesaptaki tüm M dörtleri fullleyelim ya. Bize bayağı bir şey veriyor çünkü baksana.
Bak yetmiş beş gördün.
Artı yetmiş beş daha geldi, güzel. Aslında buradaki Scarlet'i de güzel ama dur. Yukarıda çok güzel bir Scarlet vardı. Kalpli malpli.
Ha ben atadım asamın sahibi karıdır.
He he he, nerede o? Scarlet, hemen onu bir bulayım, onu fullleyelim. O da zaferanlı, bak bu. Aa, zaferanı yokmuş bundan.
Allah senin belanı vermesin. Yine içinde kaldı.
<laughs>
Ben fulllayacaktım. Cihinobi Konobi vardı. Ha bu.
Shinobi Gonobi aa burada, bu da zaferanına kadar gelmiş.
Ha.
Oy oğlum, en güzelini yükseltmemişiz biz.
Tamam ver ben yükselteyim. En güzel budur.
Bu yağma sandığına kadar ama bunu yükselt, bunu yükselt.
En çek.
Bu çok güzel çünkü.
Yükseltme deseydim de yükseltiydim.
Bu vektör mükemmel. Bunu kesin yükseltmemiz lazım.
Hesabın oynayışıyla oynanışıyla da güzel.
Hani oğlum Zafer hani yok.
Sen devam et, boş ver. Bu zafer anı olmasa bile yükseltilebilecek bir silah.
Allah'ın o. Ben bunları alayım.
Artı otuz. Yok yok. Bir tane daha vur. O da artı otuz versin. Tamam, köşemize çekilelim.
Oğlum biz yüz elli tane materyal harcadık, daha bin beş yüz puanımız var oğlum.
bin beş yüz mü var hala?
Ha.
Muhtemelen doksan altı olamayacağız ama yaklaşacağız. Biraz daha yaklaşacağız. Şimdi şu yeni gelen Uzi'mizi de bence yükseltelim. Bu yeni bir Uzi geldi ya beyler oyuna. Aa bu. Bu zafer anlı mı? Yağma sandıklı bu da. Yağma sandıklı. Bu da yükseltilebilir. Vurma efekti falan güzel bunun.
Tamam o zaman al.
Buzumuz var ama olsun. Olsun. Sıkıntı yok.
Vereme fazla mal göz çıkarmaz.
Öyle mi diyorsun?
Al.
Peki bu M yirmi dört yağma sandıklı.
Ya adam balta getirmiş oyuna ya. Savaş oyununda baltanın ne işi var?
Bu da yağma sandıklı. Niye yağma sandıklı full? Şimdi oyuna bir tane bizon gelmişti. O bizonu bulmam lazım. Aa bu bizon. Bu bizon nereye kadar gidiyor? Bu da yağma sandığına kadar gidiyor. Bence bunu da yükseltelim. Çünkü bizon da önemli.
Yüksel.
Bizonumuz da güzel olsun. Kötü silah yükseltmiş de olabilir miyim bilmiyorum ama bence en mantıklı hareketleri yapıyorum ben şu an.
Ama veremem bu puan vermiyor.
Veriyor oğlum, artı yirmi iki daha verdi. Şimdi artı otuz verecek. Bir tane daha vuracağım. Yine artı otuz verecek.
Niye yetmiş beş vermedi?
Güzel. Bunu da destansı yaptık. Oğlum hesaptaki tüm skinleri destansı yaptık neredeyse Kado.
Kim nedir ha İbne'ye bak hele.
Ya pompalılar bu şekilde, pompalılar.
Düzgün konuş oğlum sen şimdi. Boş adam ya. Oğlum sen insan gibi konuşamıyorsun benimle.
Oğlum skin dediğimin ne olduğunu biliyor musun?
Sikin nedir oğlum düzgün söyle.
<laughs>
Rahatsız ya.
Oğlum skin.
Abin içeridedir sikin sikin koy götten.
<laughs>
Rahatsız ya.
Oğlum o sik o sik değil.
Oğlum sikin neyi sikin olma.
Skin.
<laughs> Rahatsız sen ama.
Tamam. Bu nerede? Bu da yağma sandıklı M G. Bizim M G'mizde vurma efekti yok bu hesapta.
Ha.
Yükle, yükle gitsin. Vur gitsin.
Bixi, Bixi yükseltiyor bekle.
Bunu da Big C'yi de yükselt gitsin. Bakayım burada artı on beş üstüne artı on beş daha üstüne yirmi iki vermeyecek.
Haydi. Acaba iş yetmiş beş verecek dayı.
otuz verecek.
Valla sen bakayım ya. otuz burada verdi.
otuz, otuz da burada verecek.
Hıy!
otuz da burada verecek. Kaç tane materyalimiz kaldı? doksan sekiz.
Sana ne dedim?
<laughs> Ama bunu da destansı yaptık.
Bitti.
Bunu da destansı yaptık. Şimdiki amacımız şu alt kısmın dest alt kısımdan başlayıp destansı yapılabilecek tüm her şeyi destansı yapmaya çalışmak Kado. Şimdi burada destansı olup da olmayan var mı?
Sözünü kestim. En alttaki Uzi destansı değil mi bu?
Olmuyor. Destansı olmuyor. Bu da destansı olmuyor. Bu da destansı.
Olur olur.
Yağma sandıklı. Bu oluyor mu?
Olur tabi oğlum baksana. Ne ne varsan gel.
Ya oluyor oluyor oluyor.
Hı, tamam.
Ama dur biraz daha bu materyali daha böyle güzel yere harcayabiliriz diye düşünüyorum ben.
Oğlum o güzel olan her şey fulldir zaten.
Abi bekle, belki değildir ya. Bu da full, bu da full. Full olmayan, böyle hesapta da vurma efekti olmayan bir tane şey lazım bize. Bu da kötü kanka bu.
Aa, sen öyle birine söylüyorsan ama ben hiç anlamıyorum ki.
Tekno çekirdek. Bok. Bok gibi bir silah. Aa bunlar bak ölüm duyurusuna kadar gelmiş. Bunları yükseltelim Kado.
Fulle mi? Fulle biri mi? Fulle.
Bunları yükseltelim. Bunlar çünkü zaten harcanacağı kadar materyal harcanmış. Bunları da fullledim. Yağma sandığına kadar destansı. Geldim M yediye. Oğlum çok az kaldı lan materyalimiz.
Ama İbne puan vermiyor.
Veriyor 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 manyak. Artı otuz otuz.
otuz veriyor oğlum.
Tamam işte otuz. Kaç materyal kaldı? altmış iki tane materyal kaldı. İki tane daha silah fullleyebiliyoruz Kado.
İki silah. Ne diyorsun?
Oo bak yapılır birimi. Çok güzel bir silah şerefine.
Yapılır mı? Şu an en mantıklısı bu gibime geldi.
Yani Kızılderili silahına benziyor ha.
Bunu da fullüyorum çünkü bu A K M güzel bir A K M. En azından zaten şu an koleksiyon oynadığımız için koleksiyon açısından güzel bir A K M.
Ha şimdi bizim amacımız doksan altı seviye yapmak değil mi?
Aynen öyle.
Peki benim bunu daha iyi anlamam.
Sen malsın.
Sen sen mal oğlum, benimle düzgün konuş.
on tane daha vurdum. Artı yetmiş beşi de aldım. Sadece dokuz yüz yetmiş üç puan kaldı lan şeye.
Oğlum gel gidelim şey kasak, materyal kasak.
Nerede kasak?
Az önce nereden kalktı?
Yetmezse kasarız. Yetmezse kasalım.
Tamam okey.
Şimdi bu Scarlet var. Bu Scarlet iki böyle gidiyor. üç böyle gidiyor. beş. dört böyle gidiyor. dokuz. beş böyle gidiyor. on dört. yedi böyle gidiyor.
yirmi iki.
yirmi iki. yedi böyle gidiyor.
E, yirmi dokuz.
on böyle gidiyor.
otuz dokuz.
otuz dokuz materyale ihtiyacımız var. Bizde yirmi dört tane var. on beş tane materyal çıkar mı yedi yüz bin puana?
Çıkar çıkar hadi hemen gir.
altı yüz bin puana çıkmaz. Çıkmaz.
E daha girak. E daha girak.
Çıkmaz çıkmaz. Çıkmaz abi. Boşuna zaman kaybı şu an.
E daha girak.
Boşuna zaman kaybı şu an. O zaman biz şunları bir fullleyelim mi? Kalan yirmi dörtle. Bence bunları fullleyelim.
Mantıklı ya.
Hiç uğraşmayalım.
Bir puan da bir puandır bilemem.
Burada da yedi, dokuz, on bir şeyler verecek bize.
Yedi ne amına bak koy götten yediğim ha. Yedi puan nedir?
Lan küfür etme be. Artı bu kaç? Artı yirmi iki verdi oğlum, gene iyi.
E Memo destansı olmayayım ha.
Olmayacak. Mini'yi de yükseltiyorum. Maksat artık bunlardan ufak tefek puanlar gelsin. Şu an mesela doksan altı koleksiyona sekiz yüz seksen beş, sekiz yüz altmış üç puan kaldı.
Aa bir silah daha fulleyebilirsen Memo.
Nere? Daha fullleyebiliyor mu?
Aa ha mini Uzi bak bunu fulleyebilirsen.
Bunu full, bunu, bunu da fulle, bunu da fulle.
Fulle fulle gitsin oğlum fulle gitsin.
Maksat dediğim gibi koleksiyon seviyesi kasıyoruz. Maksat şu an koleksiyon seviyesi kasıyoruz. Kaç oldu? üç de buraya verdim. Artı yirmi iki daha verdi. Çok az kaldı lan Kado.
Ha gir oraya gir materyal kasa gir.
Kasak mı?
Ha gir gir.
Beyler biz şu Fortune'dan bence biraz daha materyal kasalım. Şu altı yüz seksen yedi bin puanı da harcayalım. E, gidebildiğimiz yere kadar gidelim bakalım doksan altı koleksiyon olacağız mı bu videoda?
Biz gidiyoruz geliyoruz.
Gidiyor geliyor. Beyler yedi yüz bin servet puanı daha harcadık. Kaç tane çıktığını ben de bilmiyorum. İnşallah dedim de beş tane çıkmış dedim ama çok fazla çıkmayacak.
Bu ne oğlum? Biz beş tane için bu kahvetleri. Hep zaman kaybı sen şurada.
Evet, bayağı bir bekledik yine. Gene bayağı bir bekledik. Toplamda sekiz materyalimiz daha oldu. Yine olsun ya, kırk elli puan verir bence bize. Ne diyorsun? Yükseltebileceğimiz birkaç tane daha düşük silah.
Şu silah.
Bu olmaz. Bu olabilir. D B S olabilir.
Bakın hele bir dakika oğlum bir dakika.
Aa, P doksanı yapak ya.
Mantıklı.
P doksanı yap gitsin, en azından bunun vurma efekti var. Bir tane de buraya verdim, artı on bir. Oğlum bu videoda doksan altı koleksiyon yapsaydık çok iyi olurdu ya.
Olmuyor işte ha ne yapalım?
Sonuncuyu da vurdum. Artık boya da suyunu çekti. Materyal de suyunu çekti. Hesap bayağı bir fullendi ama. Bayağı bir fullendi. Geldim buraya şimdi. Biz neleri fullledik lan? Bayağı bir fullledik değil mi Kado?
Oğlum biz her şeyi hemen hemen fulladık ki.
Bayağı bir şurası destansı oldu. Max oldu. Baksana.
Baksana.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç.
Oğlum sen eşeksin.
elli üç tane destansı silah. Ne demek oğlum? elli üç tane anasının gözü, yani hesabı biz şu an doksan beş koleksiyonun yarısında falan aldık değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
doksan beş buçukta aldık.
Ama şu an neredeyse son yedi yüz elli puan sonra bu hesap doksan altı koleksiyon oluyor.
yedi yüz elli üç.
yedi yüz elli üç puan sonra artık doksan altı koleksiyon olacak.
Evet.
Bize nereden görev ver şey verdi lan ödül?
Bu nedir?
Al al bunları, bilmiyorum da al bunları da. Beyler bence gayet güzel bir şey yaptık, dizdik diye düşünüyorum.
Oğlum bu hesap kimindir?
Ya kimin olduğunu ben sana videodan sonra söyleyeceğim.
Tamam.
Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Yani biz bu o Fortune etkinliğini çevirirken bile iki üç saatimiz gitmiştir değil mi? iki saat, iki buçuk saat gitmiştir.
Ha oğlum ben de gülümü piç ettin oğlum video ayağına.
<laughs> Güzel bir video oldu.
Boşuna geldim yine buraya.
Yaklaşık dört yüz tane materyal harcadık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Stres attığınız bir video olmuştur. Videodan çıkmadan önce like atmayı, abone olmayı unutmayın. bir milyon aboneye doğru gidiyoruz. Şuraya da sizler için iki tane video bıraktım. Beni izlemeye devam etmek istiyorsanız oradan gidip izlemeye devam edebilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.